Selamlar millet, hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki paket Minecraft başlangıç paketi açacağız. Yanımda Emre var. Emre ile Minecraft paketlerimizi açacağız. İçinden kutu açılışlarını, paket açışlarını yapacağız. Haydi başlayalım. İlk paketimiz Emre'nin paketi. Şunu şöyle köşeye ayıralım. Emre'nin paketini açalım. Şu şekilde içinden özel sürüm kartlar çıkabiliyor. Şu şekilde göstereyim size. İçinden özel sürüm kartlarımız çıkabiliyor. Gördüğünüz üzere 32 adet kartımız çıkacak. Şimdi açılışa geçelim. Başlıyorum. Emre'cim, sen açmak ister misin bunu? Senin paketin.
Yok efendim, siz
Teşekkürler. Başlayalım. Besmele ile açalım. Güzel bir şeyler çıksın. Bismillah.
iyi bir şey çıkarsa teraviye gitsin.
Olur.
<laughs>
Şu şekilde defterimiz çıktı.
Onun poster de çıkıyormuş galiba. Ha, deftermiş.
Şu şekilde koleksiyon kartlarımızı yerleştirebildiğimiz defterimiz mevcut.
Aman Allah'ım.
Koleksiyoncu defterimiz, kartlarımızı koyabildiğimiz. Burası gayet güzel. Ve burada da Special Edition kartlarımız ve paketlerimiz mevcut. Special kartlarımıza bakalım neler çıktı Emre'ye. Öncelikle Emre'ye bir adet Ender Dragon. Bir adet bu yeni kardeşimizin adı Steve değil, diğeri adını unuttum. Bir adet de yeni Jellyfish'imiz, parlayan neydi Jellyfish'imizin adı? Ahtapotumuz geldi. Emre'cim, paketlerin ikisini sen aç, ikisini ben açayım istersen.
Hadi.
Buyur. Şunları ayıralım.
İlk ben mi açayım?
İstersen aç. İlk bir sen aç, bir ben açayım.
Hadi.
Şunu bir kapayalım, üstünde aç istersen. Paketi de bir göster.
Paketimiz de bu. Burası da böyle. Açıyorum.
Aç bakalım. Tersten açıp Pokemon kartlarını öyle açıyorlar ya, o şekilde aç.
Direkt. Ama şeymiş ki.
Aynen, çevir. Çevireceksin.
İki yanı da varmış oğlum. <laughs> Tersi düzü yok.
Tamam o zaman önce bir tarafı gösterip sonra diğer tarafı gösterebilirsin.
Ama bu güzelmiş. Dur önce şöyle yapalım o zaman. Burada bir davuk var. Ben bu davukluyı sevdim bu arada. <laughs> Burada da uyuyan bir.
NPC, Steve olmayan biri var ve Creeper'ımız var. Güzelmiş bu arada, beğendim ben de onu.
Bu ne anlamadım. <laughs> Aa bak bu da güzelmiş.
Rainbow kartlar dediği gökkuşağı kartları en nadiri sanırsam, arkasında belirtmiş. 100 tane regular kart varmış normal, 100 tane piksel kartı varmış, 50 tane rainbow kartı çıkma şansı varmış.
Aa bak bu parlıyor.
Rainbow, evet. Rainbow kartı çıktı. Baya güzel.
Bu güzelmiş.
Aa, diğeri onun arkasındaki de çok güzel Emre. İşte fark ettim. O da parlıyor.
Aa bak bu da Rainbow'daymış bak. Bak zombiler var. Görünüyor mu bilmiyorum.
Şöyle ışığı biraz çevirelim.
Bakalım. Ha bak bu arkası, bu kısmını beğendim ben de bunun. Bir tane daha böyle parlamalı. Vay be.
Piglinler.
Koyunlu. Bu tarafı da böyle.
Ve bir iron.
Benim zaten en çok sevdiğim <laughs> madendir. Bu birinci paket.
Evet, şimdi birinci paketimizi köşeye ayırabilirsin Emre'cim. Bu paketimizi açalım. Nasıl açtın? Şöyle mi açtın?
Böyle açtım.
Şöyle ikinci paketimizi açalım. Yırttım biraz ama.
Senin canın sağ olsun.
Creeper çıktı sanırsam.
Creeper severiz.
Creeper ayakları. Çeviriyorum. Full Creeper çıktı.
Hey.
Çeviriyorum. Gökkuşağı Diamond Zırh Steve çıktı. Bayağı güzel. Gökkuşağı tropik balıklar çıktı. Şöyle mağara içinde spawn olmuş. O bu bayağı güzel. Bu Minecraft köyü Trader yeni deve yeni çıktı zaten. Arkasında da Minecraft yazımız var. Direkt gökkuşağımız çıktı. Tekrar parlayan bloklarımızdan şu şekilde değişik bir yapı var. Üzerinde craft yapılmış, bir şeyler yapılmış. Şu şekilde pandalarımız ve kedilerimiz çıktı.
Pandalar geldi mi oyuna?
Panda geldi. Biyomu bile var. Ve bir de bataklık biyomumuz çıktı şu şekilde.
Vay be. Şu an Minecraft'a geri gelesim geldi.
Buyur Emre'cim, diğer paketin sende.
Hadi ben de açayım.
Efendim videonuzu 2 saniye bölüyorum. Minecraft olsun, diğer oyunlar olsun 100 gün serileri yapıyoruz. Başımıza gelen olayları paylaşıyoruz editlerle. Güzel seriler oluyor. Bunları da göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi iyi seyirler diliyorum.
Bu tarafımızda Creeper ve dayı. Burada slime ve bu da altın zırhlı. Bu şeylerin adı neydi kulelerin?
Pleasure Kuleleri.
Pillager kuleleri. Her bir tane daha parlayan çıktı. Sonracığıma. Ha bak gene Diamond. Aa. Bunun ne olduğunu bilemediğim için konuşamadım. Bu Ken Axelot'muş.
Axolot. Axolot. Güzelmiş bu arada.
Aa bak Enderman bu güzelmiş esas baksana.
Bu arada o Enderman de güzelmiş. O paket açılımını bitir.
Develer. Aa bu dur. Bu şeyin adı neydi?
Neydi ya? Yeni geldi adını.
Yeni biyomda çıkan yaratık.
Aa, adını unuttum lan yaratığın.
Neyse yorumlara yazsınlar. Hep her şeyi biz mi yapacağız?
Evet, yorumlara yazın. Evet, her şeyi biz mi yapacağız? Warden, Warden.
<laughs> Diamond Pickaxe.
Şimdi hatırladım. Warden.
Arkasında bir şey yok. Bu da panda ile kedi galiba.
Bu arada ayrıyetten şöyle bir dergimiz varmış arkadaşlar. Bu paketin içinden çıkan. Şöyle içeriğini göstereyim. Bu kartların set hali koy Emre sen gerekiyorsa.
Pardon.
Kartların set halinde nasıl gözüktüğünü gösteriyor. Gördüğünüz gibi böyle setleri varmış. Numaralandırıp koymuşlar. 14 numaralı kart, 13 numaralı kart vesaire şeklinde. Burada da değişik setler var. İşte kurbağadır, pandalardır vesaire. Bu şekilde birleştirip set yapıyorsun.
Ha, o şeyler birleştirmeli.
Şöyle bakın. Evet. Puzzle şeklindeymiş. Birleştirip puzzle yapıyorsun gördüğün gibi.
Hmm.
Mesela gökkuşağı olan sende çıkan buydu. Bu şekilde birleştirmeler yapabiliyorsun. Böyle de bir defterimiz çıkıyor içinde ekstra. Son bir sayfası daha var. O da bu. O da bu şekilde. Camı kapatabilir misin rica etsem?
Tabii ki de efendim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi son paketine, Emre'nin son paketine geldik. Emre'cim şunu sana vereyim. İlk sayfasına takabilirsin.
Teşekkür ederim.
Emre'nin son paketini açalım. Bakalım Emre son pakette ne çıkacak. Şöyle açılımı açıyorum. Tersten açtık. Emre aynı çıkan olursa takaslarız kardeşim. Sen de ver.
Bu arada eksik kart siparişi de verebiliyormuşsun.
İyiymiş.
35 karta kadar.
Şöyle başlıyoruz. Şöyle kurbağadan bir parçamız çıktı.
Bu arada bir şey diyeceğim. Kodları blurla. <laughs>
Kedimiz çıktı. Ne koduymuş o? Neye kullanıyorsun?
Sipariş için büyük ihtimal.
Şöyle gökkuşağı koyunlarımızdan çıktı. Yine parlayan şu şekilde. Aa, special bir kart çıktı Emre bronz kartlardan. Şu şekilde hem parlayan Minecraft kartı, trading kart çıktı. Şöyle bir, wow, bu bayağı iyi. Son paketin bayağı iyi çıktı. Steve çıktı parlayan Diamond Edition.
Senin şans o.
Bir Diamond Steve'imiz daha çıktı. Diamond set bundan bir tane çıkarmıştık zaten. Bunu seninle takaslarız artık Emre'cim. Bir tane şöyle madende bir artık hangi karakter olduğunu bilmediğim bir karakter ve şöyle bir tane Warden'ın Ancient City'sinden bir karemiz çıktı. Evet, Emre'nin paket açılımı bu şekildeydi arkadaşlar.
Ama bak burada da çıkanları işaretliyormuş.
Evet, işaretleyebiliyorsun. Buyurun Emre'cim. Kartlarınız, kutunuz.
Teşekkürler beyefendi.
Bu da sizin efendim. Şimdi gelelim bizim paketimize. Evet efendim, ikinci açılışımız da diğer videomuzda olacak. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İkinci videoda görüşmek üzere.